Evet arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Tycoon oyunu oynuyoruz. İsmini unuttum. Şey, bugün biraz hastayım. Hastayım işte. Ve burada gördüğünüz gibi, oh yeah, iki milyon kanalı var. iki milyon, oh, dur, iki milyon para var. Ve birisi beni bu oyunu oynarken şey, ee, gerçek Herobrine zannetti. Şimdi arabalarla şey gezinti yapacağız, tur atacağız. Umarım güzel bir video olur. Evet. Bir tane Ferrari almıştım. Oyuna yeni geldi. <coughs> Öksürüğüm var demiştim. <coughs> Neden gelmiyor? Neyse bekle. Bu da ne diye soruyorsanız araba ama şöyle. Şu yazı şunun için. Vakitli yani. Vakiti bittiğinde şey. Vakiti bittiğinde bunlar gibi olacağız. Yani alamayacaksınız. Sınırlı yani. Sınırlı üretim. Öyle. Ve iki milyon var. Yani geri on milyon kalır. Oo. Nasıl, güzel mi? Her bir arabayla bir tur atabiliriz. <coughs> Oy. Az kalsın çarpıyordu. Hı. Nasıl, güzel mi? Video. Size bir şey göstereceğim mağazadan. Bir dakika. Burası değil. Gel. Bu videoya güzel like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve Harika Panda. P. Neden deyin? Kaplumbağa deden. Ha, şaka yaptım. Nasıl? <coughs> Bu arada kaç yaşındayım diye soruyorsanız sekiz. yedi idim, sekize girdim. Birkaç hafta oldu. Bu araba sınırlı. Sınırlı üretim. Ve bunun fiyatı kaç milyon diye sorarsanız on iki milyon. Bizde iki milyon var. on iki eksi iki on kalır. Bu mu? Bu parayla değil. Roblux'la alınıyor.
Bu bizde var zaten. Ama ben kırmızıyı sevdim. Kırmızı daha güzel değil mi? Evet. <coughs> Dört dakikalık video çekmek güzel mi? Hoşunuza gidiyor mu? Kısa video çekme. <coughs> Bununla bu kadar tur yeter <coughs> diye düşünüyorum. Son bir tur da bununla atalım. Bu arada bir haber söyleyeceğim size. En sevdiğim oyun gitti. Bu çok üzücüydü. Ben on Infi- Infinity. O oyun, oyun artık yok. Neden mi? Oyun yapımcısı çünkü onu kay- ka- kaldırdı. Hayır. Yorumdan no yazmıştım. Çok seviyordum oyunu. Ah be. <coughs> Seni çok seviyordum. <coughs> Bu arada da bilgisayar kullanmayı biliyorum. <coughs> Hız arttıralım, değil mi? Hızlı, hızlı. Na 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 na. Varayım otur. Evet, fırladık. Düştük. Evet arkadaşlar, videonun sonuna burada geldik. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Sonrakilerde görüşmek üzere.